Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Videoyu bu arada az önce sildim çünkü o videonun girişi çok kötü olmuştu ve bezim çok ses yapıyordu. O yüzden onun üstüne bir tane örtü örttüm. Tekrardan videoya başladım. Nasılsınız? İyi misiniz? Yaz tatiliniz nasıl gidiyor? Herhangi bir kursa gidiyor musunuz? Ben valla kursa falan hiç gitmiyorum. Kendimi de hiçbir şekilde yoramam yani. Çünkü şu an çok mutluyum. Evet. Ve hani bugün size paylaşacağım. Bugün biliyorsunuz bu 4 Haziran tarihinde Özge ablamın düğünü vardı. Biliyorsunuzdur yüksek bir ihtimal çünkü çok fazla video attım. Ya da bir tanesini paylaşmamış mıydım? Bilmiyorum işte. Bayağı onunla alakalı video yapmıştım herhalde. Ya onunla alakalı aslında hiçbir şekilde video yapmadım ya. Hani işte sadece verilenleri ve düğünde neler yaşandı onun hakkında videolar çekmiştim. Çünkü o kadar video çekmemin sebebi de benim YouTube kanalım tabletimde, tamam mı? Hiçbir şekilde bir yere tabletimi ben götüremiyorum. Yani evde kullanıyorum anca. Gidip düğüne hani tablet götürecek halim yok. O yüzden işte düğünde genellikle ne verler, ne oldu, işte neler yaşandı falan onlarla alakalı videolar çektim. Şimdi bugün biraz organizasyonlarını puanlayacağız. Yani işte düğündeki olan şeyler hakkında puanlayacağım. Aslında diyebilirsiniz şu an biz hani çok geç şu an Haziran ayı. Ama ben daha iyi video yapmak tekrar aklıma geldi. Ama bir türlü ikide bir aksıyordu böyle genellikle. O yüzden bugün çekeceğiz. Şimdi ilk başta size aldığım şeyi göstereceğim. Bir de bir dudağıma nemlendirici süreceğim. Kullanabileceğim nemlendiricim bu. Bu Nivea'nın Peach Shine'ı. Şöyle göstereyim size de almak istersiniz belki diye. Şöyle gösteriyorum. Açacağım kapağını. Mis gibi şeftali kokuyor. Nemlendirmesi de gayet güzel. Bu renk vermiyor bu arada. Bunun böyle durduğuna bakmayın. Hafif dudağımı parlatıyor. Bu arada şöyle yaptığımı sorgulamayın. Çünkü buralarında da hafif kalıyor. O yüzden normal yani. Evet. Bir de bakın ben ne aldım. Carmex. Carmex aldım. Evet. Çok güzel. Şimdi ben bunu niye aldım? Bunun hakkında da birazcık konuşmak istiyorum. Benim aslında bir tane nemlendiricim vardı. Nivea. Hatta bakın o da burada. Az önce sürdüm. Bu arada dudağıma bunu sürmüştüm.
Bu Cherry Shine'ı, bu kirazlısı. Bu bitti bende, tamam mı? Bunu artık kullanabiliyorum ama o kadar kullanamıyorum. Şu kadar falan kaldı. Biraz da gözünüze soktum. Bu da bitti şimdi. Ben bunun içini kazısam kıyamam. Hani içini kazımaya kıyamam çünkü Nivea'nın lip balmları biraz pahalıya kıydı yani. Bu bitti. O yüzden ben de tekrar Nivea almak istemedim. Ben zaten bunu şeftalisini kullanıyorum diye. Bunu aldım. Bunu da açmadım. Yarın belki ya da bugün açabilirim şimdi, bilmiyorum, ya da videodan sonra. Bunu şuraya koyup geliyorum hemen. Çünkü yanıma bir raf var, ona koydum hemen. Neyse, başlayalım. Bu arada camı kapatmam lazım. Çünkü annemler beni dinliyor. Annemler bahçede oturuyor ama beni dinliyorlar. Beni dinliyorlar, ne dediklerimi de söylüyorlar. Dediğimi duydunuz mu? Kapatacağım camı. Evet, başlayalım. Ay. Çok şey yaptım ben. Neyse. İlk baştan biraz Özge ablamın gelinliğin hakkında konuşmak istiyorum. Gelinliği inanılmaz güzel. Çok beğendim. İnanılmaz iyi. Çok iyi. Gelinliği vardı. İçine böyle prenses gibi de aşırı kabarık mıydı? Aşırı kabarık değil ya. Hani kabarık diyor, evet. Kabarıktı ama o kadar da kabarık bir gelinliği yoktu. Bildiğiniz düz sade bir şey de değildi. Çok güzel. İçinde prensesler gibi olmuştu. Ben ona 10 puan veriyorum. Sonra da benim kombinime geldi. Benim kombinim zaten size göstermiştim. Giydiğim elbisemi, makyajımı, saçımı. Üçünü de özellikle size gösterdim. Ayrı bir video çekip de göstermiştim. Onu da izlediyseniz çok sevinirim. Kendime 10 puan vermek istiyorum. Teyzeme. Şimdi ben bütün herkesin konuşamadım ya. Bütün herkesin elbiselerine tek tek puan vermektense bütün düğüne katılan herkesin kıyafetlerine öyle puan vereceğim. Çoğunun puan vermeyeceğim bu arada. Bazı işte akrabalarımıza falan. İpek ablam böyle bir elbise giymişti. Elbise çok güzeldi. Onun üstüne çok yakışmıştı. Hatırlamıyorum bu arada. Elbisenin rengini düşünün. Yeşil mi, mavi mi, öyle bir şey giymişti. Işıl ablamın elbisesi. Teyzemin elbisesi. Bir de Bunların hepsine 10 puan veriyorum. Damat. Damat gayet iyiydi yani. Onu da beğendim. Ona damada 8 puan veriyorum. Teyzemgille 10 puan veriyorum. Düğün organizasyon, düğün salonu yoktu bu arada. Kır düğünüydü. O kadar güzel bir yer seçmişlerdi ki ben bile çok beğendim. Büyük bir havuzu vardı. Sandalyeler falan inanılmaz iyiydi. Çok konforluydu. Özellikle dans etmemizi alan çok iyiydi. Çok güzeldi. İnanılmaz keyifli. Zaten bir kır düğünden ne kadar bir şey bekleyebilirsiniz ki? Ama çok güzeldi. Düğün davetiyelerine gelirsek düğün davetiyeleri gayet şıktı. O kadar da abartılacak bir şey yoktu ama bence güzeldi. 10 veriyorum. Sonra düğünde çalınan roman havaları vardı. İşte düğünde çalınan roman işte şarkılara falan işte müziklere gayet güzel ama sanki biraz roman havasını az açtılar. 2 ya da 3 defa falan açtılar roman havasını. Daha fazla açabilirlerdi diye düşünüyorum. 9. Kınası. Kınası gayet güzeldi. Ben inanılmaz beğendim. Mükemmel gerçekten. Kınası o biliyor musunuz? Belki biliyorsunuz, böyle göçmen şalvarları olur ya böyle büyük. Biz de göçmen olduğumuz için her böyle düğünde kınada falan genellikle onları giyiyorlar. Hani dedim ya Özge ablamın kız kardeşi var. Işıl abla. Işıl ablamın düğününde biz o göçmen şalvarlarından giymiştik. Ama Özge ablam da giymemiştik. Yani Özge ablam da yoktu o şey. Çünkü Özge ablam da bindallı giydi. Işıl ablam da şalvar giymiştim. Göçmen şalvarları eğer bilmiyorsunuz internetten falan böyle bakabilirsiniz. Özge'de yoktu, Işıl'da vardı desek daha mantıklı olur çünkü daha iyi. Bir de bir tane biliyorsunuz böyle uzun bir kaftan olur ya kırmızı. Onu düğün salonu yapmıştı. Böyle içinde 4-5 tane falan vardı. Böyle nedimeler vardı. Nedimeler şey demişti. Nedimeler ne demişti ya? Son bir kaftan kaldı. Kim alacak demişti. Sonra bir tane kuzenim vardı. Büyük kuzenim. Ona verecekti annem. Sonra ben aldım kaftanı. Onu aldım. Çok iyi oynadım. Zaten uzundu. Sonra ben şey düşünüyorum bakın ben. Acaba bu kaftan benim mi oldu? Aman Allah'ım bu artık benim üstüme bir şey. Aa, dedi düşünüyorum ama bir baktım Nedim'e benim başıma geldi. Pardon kaftanı verebilir misiniz diye bana söyledi. Ben şok. Ben de kaftanı çıkardım üstünden, benim oldu sanıyordum ya. Halayları da sen çok güzeldi. İnanılmaz beğendim. Kına girişini çok beğendim. Onda 10 veriyorum. Şimdi Özge ablamın bu kadar bir de bu arada biraz fazla yutkunun farkındayım. Bindallısını puanlayacağım. Yeşil bir bindallı giydi açıkçası üstüne. Bindallısı çok yakıştı üstüne. Ben şahsen çok beğendim. Çok güzel olmuş. Üstüne 10 puan veriyorum. Düğüne gelen davetliler de iyiydi. Yani akrabalarımız neredeyse yarısını tanıyorum zaten. İyiydi. Güzeldi. Sonra Bir dakika, düşünüyorum şu an. Sizce gelin çiçeğini kim kaptı? Sizce gelin çiçeğini kim kaptı? Ben bunu söylemiyorum şu an. Ama